Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. İtalya'da yaşayan Can Yaman'dan yepyeni görüntüler var. İtalya'da büyük anlaşmalara imza atan Can Yaman ayrıca işlerinin arasında tatil yapmayı da hiç eksik etmiyor. Tatilde hayranlarıyla karşılaşan Can Yaman onları kırmayarak fotoğraf ve video çekiniyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Size iyi seyirler. En son yeniliklerin hepsini kanalımdan paylaşıyorum. Sizler de en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.